Yeni bir videodan herkese selamlar. Mobile Legends oyunu ile ilgili bomba haberlere geçmeden önce sizlere Poco F7 Ultra telefonunu tanıtmak istiyorum canlar. Telefonun teknik özelliklerine değineceğiz ama bizi ilgilendiren kısmı oyun içi performansı. Bunu da test edeceğiz. İlk olarak kutu açılımını yapalım. Şöyle bir jelatinden çıkartalım abi. Al kanka. Evet, telefonu şöyle açtığımız zaman açıl susam açıl. Şöyle çekelim abi. Tamam. Şunu bir alalım abi. Bunun içerisinde ne var? Hemen şurayı açtığımız zaman iğnesi var. Oo! Bak bak bak, çoğu telefonda olmayan bir şey. Kendi orijinal kapağı. Bu da çok iyi bir şey. Şöyle orijinal kapağı var telefonun.
Güzel kılıf çıkması güzel.
Baksana. Güzel kılıf.
Aynen.
Kötü bir hissiyatı yok kılıfı tuttuğun zaman. Telefonumuz da burada. Şöyle bir telefonu alalım. Telefonun görünümü bu şekilde arkadaşlar. Ele oturma hassasiyetine şeysine baktığım zaman kenarları oval olduğu için ele çok iyi oturduğunu söyleyebilirim. Oo, 120 watt şarj aletiyle birlikte gelmiş. Kablosu da var içerisinde. Kablosunun uzunluğuna baktığımız zaman ideal bir boyda. Çoğu telefonda şarj aleti olmazken 120 wattlık bir şarj aletiyle birlikte Poco F7 Ultra bizleri karşılıyor arkadaşlar. Sağlam bir tutuş hissiyatı veriyor. Bu çok önemli çünkü bende farklı bir telefon daha var. Bunu tuttuğumda sanki böyle şöyle yapsam biri beni korkutsa telefon elimden uçacak gibi ama bu telefon yani eliniz güzel bir şekilde kavruyor telefonu. Uyum performansı açısından birçok markanın amiral gemisine meydan okuyormuş. Deneyeceğiz. Poco F7 Ultra Snapdragon 8 Elite yüksek verimlilik için gelişmiş 3 nanometre işlem teknolojisine sahip. Vision Boost D7 chipset yüksek enerji verimliliği ile ultra net grafikler sağlıyor. IP68 toza ve suya dayanıklılığı var. Metal çerçeveyle tamamlanmış premium cam ve arka yüzeye sahip bir telefon. 120 Watt kablolu ve 50 Watt kablosuz hyper şarj özelliğine sahip. Güçlü 5300 mAh tipik pili bulunmakta. Poco F7 Ultra'nın 2K 120 Hz Flow AMOLED ekranı bulunmakta. OIS özellikli 50 megapiksel üçlü kameraya sahip. Poco F7 Ultra'nın genel özelliklerine kısaca böyle değinmiş olalım. Şimdi gelelim telefonumuzun oyun performansına. Poco F7 Ultra'da sevdiğim en güzel özelliklerden bir tanesi ekranı soldan sağa doğru kaydırdığınız zaman Game Turbo modunun aktif olması. Bu kısımda telefonumun performans ayarlarını istediğim özelliklere göre ayarlayabiliyorum. Ve Game Turbo alanında birçok özellik bulunmakta. Bu özellikler sizin oyun deneyiminizi çok iyi hale getirebiliyor. Şöyle elimle tutuş performansı falan acayip hoşuma gitti. Bir de şu anda oyun oynarken yüksek kalitede oynuyorum. Bu çok iyi bir şey. Şöyle ayarları da göstermek istiyorum size, bakın.
Ayarları da görüyorsunuz zaten. Her şey ultra'da, maksimum seviyede. Bu seviyede oynamama rağmen yani çok uzun süre ısınma sorunu vesaire yaşamıyorum cihazda. Böyle yayında idare edebiliyorum. Hatta ben bu telefonla 3 saat canlı yayın yaptım arkadaşlar. 3 saatlik canlı yayını tek bir şarjla birlikte götürebildim. Onu da söyleyeyim. Elgato bağlamakta sıkıntı yaşadım ama USB kablosunu ve ekstra bir program kullanarak cihazıma çok rahat bir şekilde bağladım. Bağladıktan sonra da canlı yayınımı güzel bir şekilde yaptım. Oyun içi performansı da gayet hoşuma gitti diyebilirim. Mobile Legends oyunu bomba gibi bir arayüz getiriyor. Sol alt kısma odaklandığınız zaman yeni yıldız üyelik sistemini göstereceğim. Öyle detaylar var ki akıllara zarar. Süre sınırlı elmas özelliği geliyor. Süre sınırlı elmasları nereden kasacaksınız? Gachapon etkinliği ile ilgili detaylar. Ha bu da oyunumuza gelecek olan yeni arayüz. Sol alt tarafa odaklandığımız zaman burada yıldız üyelik sistemini görüyoruz. Ona değineceğim birazdan. Hazırlık kısmı alt kısımda kalıyor. Tıkladığımızda gereken hazırlıkları buradan yapacağız. Kahramanlar kısmı alt kısımda kalıyor. Tıkladığımızda kahramanlara erişeceğiz. Koleksiyon sistemi alt kısımda kalıyor. Tıkladığımızda koleksiyon sistemine erişeceğiz. Sağ taraftan anlatmaya devam ediyorum. Burada mod diye bir alan var. Moda tıkladığımız zaman karşımıza böyle bir ekran geliyor. Mobile Legends oyunu antrenman diye bir şey vardı ya. Hızlı antrenmanlar yapıyordunuz. Sandıkları topluyorduk ya. Bu öğretici kısmını buraya koydu Mobile Legends oyunu. Ek olarak da burada pratik yapacağımız lobileri de kısa yol olarak buraya eklemiş. Zaten aynı şeylere eskiden ulaştığımız gibi tekrardan bu şekilde ulaşabileceğiz. Şurada bir kutucuk var. Bu kutucuğa tıkladığınız zaman da karşınıza böyle bir ekran geliyor. Bu ekranda Savaşçı Ligi'nden Epik Ligi'ne kadar seviye atlıyorsunuz. Atladığınız seviyelerde de ekranda görmüş olduğunuz eşyaları alabiliyorsunuz arkadaşlar. Kahramanlar, kostümler, SP'ler. Zaten ekranda kısa yol olarak bir sonraki ödül için kaç yıldıza ihtiyacınızın olduğu da yazıyor. Sağ üst tarafa baktığım zaman sistem mesajlarının geldiği ekranın görüntüsü bu şekilde olacak. İçerisinde herhangi bir değişiklik gözükmüyor. Yeni arayüz geldiğinde çantayı ekranın sağ üst kısmında arayacağız. Çantaya tıkladığınız zaman içerisinde herhangi bir değişiklik yok. Sadece görselini değiştirip üst kısmı almışlar. Burada bir de aşağı ok butonumuz var. Buna bastığımız zaman canlı yayınları, turnuvaları, global sıralamaları bu ekrandan görebileceğiz. Elmas, savaş puanı, biletlerin görüntüsü bu şekilde olacak. İlk yükleme görüntüsü de bu şekilde olacak. Tıkladığımız zaman Mobile Legends oyunu buranda tasarımını değiştirmiş. İlk yükleme yaptığınız zaman sizlere 1348 elmas değerindeki bir kostüm ve bir kahramanı alma imkanı veriyor. Bu kısımdaki menülerin değişikliğini zaten fark etmişsinizdir. Markete girelim. Daha yıldız üyeliği de göstereceğiz. Yepyeni özellikler var. Onları da göstereceğim. Mobile Legends oyunu market alanına yeni bir özellik getirecek. Bu özellik nedir? Sürekli indirimli bir şekilde markette olan bir şeyler indirime girecek. Hani markete gidersin de indirim reyonu olur ya.
Aynı o şekilde canlar. Güzel bir mantık diyebilirim. Buraya tıkladığınız zaman da süre sınırlı elmaslarınızı kullanabileceğiniz alan. Süre sınırlı elmaslarınızla birlikte burada birçok değerli kostümü alabiliyorsunuz. Elmasla alınabilir kostümler bunlar. Bu mağazada belli başlı kostümler olacak. Zamanla Mobile Legends oyunu buradaki kostümleri güncelleyecek. Aynı şekilde süre sınırlı elmaslarınızla birlikte kahramanlar da alabileceksiniz. Peki diyeceksiniz ki bu süre sınırlı elmas değilsin de bunu nereden kasacağız? Birazdan onu da anlatacağım ama mağazayı bir bitirelim. Şu anda bizim sunucularımıza baktığımız zaman özel kısmına girdiğimizde bizi böyle paketler karşılıyor ve eşyalar karşılıyor canlar. Yeni gelecek arayüzümüzde özel alanına tıkladığımız zaman bizi böyle farklı paketler, içeriklerde karşılayacak, bilginiz olsun. Tabii ki bu yeni açılmış bir hesap olduğu için çok farklı paketler de görebiliyoruz ama benim burada anlatmak istediğim yüksek seviyeli hesaplar için de özel alanında çok özel şeyler sizleri bekleyecek. Artık bakalım zamanla ne göreceğiz. Üst kısma odaklandığımız zaman da şöyle farklı indirimlerde bizleri bekliyor olacak. Mobile Legends oyunu mağazayı çok kapsamlı bir hale getirecekmiş gibi duruyor. Oyuna yeni başlayanlar için de güzel bir özellik eklenmiş. Şuraya tıkladığımız zaman birinci level olduğunuzda direkt Layla'yı alıyorsunuz. İkinci level Direct, üçüncü level Aurora, dördüncü levelde Zilonka alıyorsunuz. Beşinci level olduğunuzda hem Hanabi'yi alıyorsunuz hem de ekstra bir yetenek alıyorsunuz. Çok ilginç şeyler. Yeni mi başlasak oyuna, ne yapsak arkadaşlar? 6. seviyede Martis'i alıyoruz. 7. seviyede hem sana alıyoruz hem de yenileme savaş büyüsünü alıyoruz arkadaşlar. Bu da çok güzel olmuş. 8. seviyeye geldiğimizde 18.000 CP alıyoruz. Bu ev nedir bilmiyorum. Bir tıklayalım bakalım ne olacak. 18.000 SP'yi aldık. Neyse ona da bakacağız.
Bak sağ üstte geldi, bak sağ üstte geldi.
Ha doğru lan. Growth Shop. Tıkladığımızda he tamam.
Ha. Süresini direkt normal jetonla birebir eşdeğermiş diyor.
Tamam. 9. seviyeye geldiğimiz zaman misilleme artı badanka alıyoruz. Nice hocam. 10. seviyede Çarp ve Saber alıyoruz. 11'de Melisa, 12 Tigreal, 13 Odette, 14 Vexana, 15 Thamuz, 16'da bir sandıkta, 17 Freya. Normalde biliyorsunuz Freya kahramanı elmasla alınıyordu. Buraya eklemeleri iyi olmuş. 18'de Barast, 19'da Gord ve Fırla, 20'de Ixia ve İlham, 21'de Terizla ve Saflaştırma, 22'de 32.000 SP'lik bir sandık, 23'te Irithel, 24'te Harley, 25'te Change, 26'da Hylos, 27'de Xborg, 28'de Edith, 29'da Bane, 30'da da 32.000 SP'lik bir sandık açıyoruz arkadaşlar. Bu da yeni başlayanlar için. Zaten şu özelliği sizlere göstermiştim. Sağ tarafa odaklandığınızda eğer bir kahramanı yeni oynuyorsanız o kahramanın kombosu nedir?
Özellikleri nedir? Farklı combo çeşitleri, combo sıralamaları, bütün her şey burada anlatılıyor. Bununla yetinmiyor Mobile Legends oyunu. Aldığınız kahraman hangi lane'de daha etkili? Nerede oynanması lazım? Bunlarla ilgili bütün eğitimleri verdi. Süper bir özellik ekliyor. Seçtiğiniz kahramanı size tanıtan özelliği hem kahramanları görüntülediğimiz alanda hem de pik ekranında görüntüleyebileceksiniz. Yıldız üyelik alanına tıkladığımız zaman da yeni yıldız üyelik alanımız bu şekilde olacak arkadaşlar. Çok güzel ödüllerin, görsel şölenin olduğu güzel bir yıldız üyelik alanı olmuş. Birinci seviyede ekranda görmüş olduğunuz kostümleri alabiliyorsunuz. Alt kısma odaklandığımız zaman da kostüm deneme kartları alıyorsunuz. Mesela şuna tıkladım. Burada istediğim kostümün deneme kartını şöyle dediğimde alabiliyorum arkadaşlar. Burayı kapatalım. Detaylarına gireceğiz. İkinci seviye ödülleri, üçüncü seviye. Bunların hepsini tek bir anda toplayacağım. Sizin için önemli olan süre sınırlı elmaslar. Bu süre sınırlı elmasları aldığınızda nereye yansıyacak? Bunlarla neler yapacağız göreceksiniz. Epik kostüm deneme kartları olacak burada. Hatta Mobile Legends oyunu işin çıtasını yükseltip buraya çok aşırı derecede farklı eşyalar da ekleyebilir yani. Mağazaya bakar mısınız? Bakın şu biletler biliyorsunuz. Bank bank kart. Bu kartları da yıldız üyelikten alıp birbirine vurdurup en alttan en üste çıkartıp güzel eşyalar kazanacaksınız. Bakın yeni yıldız üyeliğin görüntüsü. Şöyle hızlı hızlı geçeyim. 40. seviyeye geldiğimizde Mobile Legends oyunu ödül alanına geçmiş yıldız üyelik kostümlerini de koyuyor. Bunlardan birini alabilirsin. Mesela düşünsenize sizde Benedetta yok. O buraya gelmiş. Ne yapıyorsunuz? Burada 40 level oluyorsunuz. Sandık alıyorsunuz ve sandığın değeri 749 elmas. Siz sadece yıldız üyeliği aldığınız için sandığı direkt alıyorsunuz. İçerisinden rastgele yıldız üyelik kostümlerinden birini veriyor. Artık şansın ne çıkarsa. Yeni yıldız üyelik sistemi 40 seviye gözüküyor. Ama bizim orijinal sunucularda 60 seviye. Bu ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. 40'a mı indirecekler yoksa 60 seviye yapıp farklı eşyalar mı ekleyecekler? Onu ilerleyen günlerde göreceğiz. Şu ödülleri de toplamak istiyorum çünkü sizlere bir şey göstereceğim. Önemlileri toplayayım ben arkadaşlar. Şu süre sınırlı elmasları toplayalım. Onları da göstereceğim size. Şuradan da alalım. Yani bir yıldız üyelikten ne kadar alabiliyorsunuz süre sınırlı elmas? Şöyle baktığımız zaman 80 daha burada var. Bu kısımları topladım. Yıldız üyelik almasanız bile 430 süre sınırlı elmas alıyorsunuz arkadaşlar. Yıldız üyelik almasanız bile. Yıldız üyeliğinizi aktif ederseniz bir 430 daha alıyorsunuz. Yani 860 süre sınırlı elması buradan toplayabiliyorsunuz. Abicim çok süper ya. Hızlı hızlı şunları toplayayım arkadaşlar. Siz de toplama ekranlarını da görmüş olursunuz daha detaylı bir şekilde. Buraya alalım bu sefer de. Mobile Legends oyunu yıldız üyelik level kademelerindeki ödülleri gösterdi. Bu tam oturmamış hali arkadaşlar. Şimdi alt tarafta görevler kısmı var. Buraya tıkladığımız zaman sol tarafta günlük görevleri görüyorsunuz. Sağ tarafta da tek seferlik görevleri görüyorsunuz. Görev kısmında bu şekilde olacak. İyi güzel Mobile Legends oyunu yenilikler eklemiş. Birçok güzel görsel detay eklemiş. Süre sınırlı elmas eklemiş ama Level barı 40 levele kadar. Baktığımız zaman yıldız üyelik mağazası diye bir şey yok. Biz yıldız üyelik mağazasına geliyorduk. Biriktirdiğimiz yıldız üyelik parçalarıyla birlikte buradan geçmiş yıllık star kostümlerini, yıldız üyelik dönüşümünden yenilenen yıldız üyelik kostümlerini, ödüller sekmesinden bir sürü bir şey alıyorduk. Bunların hiçbiri yeni yıldız üyelik sisteminde gözükmüyor. Bunun nedeni sistemin tam haliyle oturmamış olması arkadaşlar. Sistem oturana kadar birçok özellik eklenecektir. Şu ana kadar yeni yıldız üyelik sistemi ile ilgili size göstermiş olduğum şeyler Mobile Legends oyununun test ettiği şeyler. Orijinal sunucuya gelene kadar birçok yenilik olacaktır. Videoları takipte kalın. Yeni güncellemelerden, yeni şeylerden habersiz kalmayın. Canlar, YouTube'un getirdiği yeni özellik Hype sayesinde kanalımın büyümesine, videolarımın daha çok izlenmesine yardımcı olabilirsiniz. Bildirimden ya da ziyaretten YouTube kanalıma geldiniz. Herhangi bir videoma tıkladınız. Videomu izlerken alt taraftaki yorumlar kısmına odaklanın. Ok işaretiyle de gösteriyorum. Yorumlar kısmını kaydırdığınız zaman Hype özelliğini göreceksiniz. Hype butonuna bastığınızda karşınıza böyle bir ekran gelecek. Bu ekranda şu kadar hype puanı gönder butonuna basarak videoma hype atmış oluyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Gachapon etkinliğinde soran birçok kişi oluyordu. Bu etkinlikte yakın zamanda global sunuculara gelecek Next projesi getirmeye hazırlanıyor ya Mobile Legends oyunu. Bu Next projesiyle birlikte çok büyük özellikler gelecek oyunumuza. Bununla ilgili detayları da diğer videolarda vereceğim. Biz şimdi burada bazı görevleri tamamladık. Buradaki biletleri toplayacağım arkadaşlar. Hızlı hızlı yine Gachapon etkinliğinde çekilişler yapacağız. Bakalım bizlere neler verecek. Biliyorsunuz 200 çekilişte garanti olarak değerli bir kostüm. Kolektör olabilir, çarkepik olabilir. Elde ediyoruz. Şimdi şöyle bir 10x'i bastım. Mantığından bahsedeyim size etkinin. 10x'i bastığınız zaman böyle ortam dönüyor falan filan, eşyalar veriyor. Şu sol alt kısma odaklanın bak. Lucky Draw diyor değil mi? Buraya baktığımız zaman 10/20 olmuş. Burası 20/20'de burayı çevirebiliyorsunuz. Şansınızı artırarak. Sağ taraftaki alana baktığınız zaman 10/200, yani 200'e 200 olduğunda süper ödül alıyorsunuz. Yani Lucky Draw dediğimiz alanda şöyle kostümler olacak. Süper Lucky Draw'da böyle kostümler olacak arkadaşlar. Burada da şansınızı yükseltebiliyorsunuz. Mesela bakın bir tane daha 10 bastım. Göstereyim size, etkinlik oyuna geldiğinde lazım olacak ve bizler buradan son aldığım duyumlar öyle daha doğrusu Mobile Legends oyunu Gachapon etkinliğini geçmiş oyunculara da gösterecekmiş. Yani uzun süredir oynayanlara, sadece yeni gelenler için olmayacakmış. Bu MLB'nin resmi bilgisi değildir. Form sitesinden duyduğum haberdir arkadaşlar. Sanırım birçok şikayet gitmiş, bir şey olmuş. Ki haklı da yani. 20/20 oldu. Bize ne attı? Bir tane şu Lucky Draw alanındaki kostümleri attı. Şunu yapabilirim. 100 elmas karşılığında diyeceğim ki bana bu havuzdan değil de yükselttim ben bu havuzdan bir şey at. Ve bu havuzda da indiğimiz zaman bakın alta kadar iniyor. 100 elmas karşılığında yükselttiğinizde o sol tarafa ek olarak şu üstteki kostümleri de ekliyor ama yine şansa bağlı olarak atıyor. Mesela örnek vereyim, 10 tane bastım.
Böyle geldi. Bakın hiç ödül bir şey almadım. Şimdi bak tek tek çevireceğim. Sol taraf 10'da bastım. 11 oldu. 12 oldu. 13 oldu. 14 oldu. 15 oldu. 16 oldu. 17 oldu. 18 oldu. Bakın bir kostüm aldım yine. Devam edeceğim bir saniye. Bir şey daha devam edeceğim. Tam 20-20'den veriyor yoksa aradan veriyor. Ona da bakacağım. Şöyle bir bakalım. 18 olduk değil mi? 19 oldum. Ananı avradını. Arkadaşlar siz benim balımı hesaba katmayın, tamam mı? Yani böyle bir şey başınıza gelmeyebilir. Bendeki balı devreden çıkartalım. 19 oldu ya arkadaşlar. 20. çevirmeyi yapmadan buraya geliyorum. Diyorum ki lan diyorum ver 100 elması, belki bana şu güzel ödüllerden atar. Yükseltiyorsun, 20'yi bastığın zaman da garanti kostüm veriyor. 20'de garanti veriyor, anladın mı? Bana biraz önce çıkanlar şanslı, onları siz şey yapmayın değil mi Batu?
Aynen öyle.
Evet tamam, bunu aldık. Devam ediyoruz harcamaya. Bir 10 bastım, bak bir şey vermedi. Bu 10'u da garanti verecek çünkü direkt 20 oluyor. Devam edelim. 51 hakkım daha var. 60 çevirmedeyiz. Bir daha bastım. Bir şey almadım. Bir 10 bastım da garanti bir şey verecek. Rabi'yi verdi. Abicim kolektör atsan da sevindirsen bizi olmaz mı ya? Şimdi diyeceksiniz kolektör vermedi mi ne anlamı kaldı? İşte arkadaşlar buradaki mantık şu. Şuradaki 80/200 yazıyor ya. Bura 200/200 olduğunda o zaman şuradaki havuzdan bir tane daha verecek. Kolektör de atabilir. Lucky Box da atabilir. Epic kostüm de atabilir. Bundan altını vermeyecek. Garanti bunları verecek. Çeviriyorum. 10. Bir 10 daha bas. Bunu verdi. Geç abi bunu. Bir 10 daha bas. Bir 10 daha bas.
Bas artık.
Nah bas. 9 bilet.
Bak, dur dur dur. Şuna bas bakayım. Face'te. Bekle biraz. Heh.
Tamam. Şimdi onluyu basabiliriz. Bastık. Olayı yanlış anlamışız arkadaşlar. Orada bize demek istedi 9 tane daha lazım. Neyse basalım şöyle geçelim. Gachapon etkinliğinin de mantığı bu şekilde arkadaşlar. Bunun da geliş tarihiyle ilgili kesin bir bilgi yok ama dediğim gibi Next projesiyle birlikte birçok yenilik olacak oyunda. Gelişmeleri sizlere aktarıyor olacağım. Değerli vaktinizden ayırıp buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Mobile Legends oyunu ile ilgili çok efsane haberlerim var ama canlar videoyu da çok fazla uzatmak istemedim. Seri seri sizlere her şeyi anlatmaya çalışacağım. Sizden istediğim şeyler çok basit. Like at, yorum yap, hype at, kanalıma abone değilsen abone olup bildirimleri aç. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.